Biz bu Mehter Marşı'ndan <laughs> dolayı geldik buraya. Benim eşim de Mehteran. Muammer var ya, ben onun eşiyim. Evet.
Burada mı oturuyorsun?
Yok, benim kardeşim burada da. Dondurmacı, kahveci ve yemek satan minibüs. Eski mehterlerden birinin minibüsü böyle inşaatlarda işçilere satış yapıyormuş. Biz de buralardaydık. Yeni semt burası. Mehter müziğini duyunca, <laughs> Mehter marşını duyunca diyelim. Hemen bir şeyler alalım. Çünkü kahve istiyorduk. Dondurma istiyorduk. Ben dondurma aldım. Kızım kahve aldı. Buralar böyle yeni semt. Bu minibüsten geliyor ses. Hava bayağı rüzgarlı bugün. Neyse, bu kadar yeter bugün. İyi günler.